Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm on VSEPR teorisinin uygulanmasıyla devam ediyoruz. Geçen videomuzda üç tane örnek yapmıştık. Dördüncü örneğimizle devam edelim. C H dört olsun. C H dördün önce Lewis nokta yapısını çizelim. Değerlik elektron hesabı yapalım. Karbonun dört artı dört tane de hidrojen var. Onların da bir ve sekiz elektron yapıyor değerlik elektronu. Şöyle kabaca bir iskelet yapımızı çizelim. Karbon merkez atomu olacak. Hidrojenler zaten uç atom. sekiz tane elektron kullanıldı. Dolayısıyla sekizi çıkarttığımız zaman yerleştireceğimiz elektron yok. Zaten karbon oktetini tamamladı. Hidrojenler de dubletini tamamladı. Geçen videomuzda bir e, tablo yapmıştık. O tablomuza yine devam edelim. Elektron grup sayısı diyelim önce. Elektron grup sayısı şu şekilde bir, iki, üç, dört. Tekli bağlar, ikili bağlar, üçlü bağlar, ortaklanmamış elektron çifti ve tek elektron, bunların hepsi birer gruptu. dört tane tekli bağ olduğuna göre buradaki elektron grup sayısı dörttür diyeceğiz. Sonra elektron grup geometrisi. Elektron grup geometrisine elektron grup sayısı dört olduğunda şuradaki tablomuzdan bakacağız. Elektron grup geometrimizde tetrahedral olacak. Onu da yazalım. Tetrahedral. Daha sonra ortaklanmamış elektron çifti sayısı bakalım. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Dolayısıyla buna sıfır diyeceğiz. VSEPR gösterimi. VSEPR gösteriminde de merkez atom A ve uç atomlarda X ile gösteriliyordu. Ortaklanmamış elektronu E ile gösteriyorduk. Ortaklanmamış elektron olmadığına göre A X dört şeklinde VSEPR gösterimini yapıyoruz. Şimdi molekül geometrisine bakalım. Molekül geometrisi ortaklanmamış elektron çifti sıfır olduğunda elektron grup geometrisi ile aynıydı. O yüzden molekül geometrisi de tetrahedraldir deriz. İdeal bağ açısını da yazalım. Şimdi yukarıdaki şeklimize bir bakalım. Yukarıdaki şeklimizde ideal bağ açılarını yüz dokuz buçuk derece olarak göstermiş. Şekli şu şekilde çizmiş. Ya da şu da başka bir gösterim. Şimdi biz yapımızı şöyle çizmeye çalışalım. yüz dokuz buçuk derece ve yapımıza bir bakalım. Karbon merkez olduktan sonra karbonu şöyle ortaya yerleştirelim.
Şöyle de hidrojenleri yerleştirelim. Tetrahedral yapıda şöyle çizmeye çalışalım. Şu şekilde. Şöyle bir yapımız var. Bu tetrahedral yapımız olmuş oluyor. Devam edelim. Diğer örneğimize geçelim. Beşinci örneğimizde N H üç olsun. Değerlik elektron sayısı azotun beş, hidrojenin bir, üç tane var hidrojenden. Buradan sekiz elektron gelir. Şöyle iskelet yapımızı yazalım. altı tane bağ elektronunu çıkartalım. Geriye iki tane elektron kalıyor. Hidrojenler dubletini tamamladığı için onlara herhangi bir elektron ilavesi yapmıyoruz. iki tane elektronu da merkez atoma yerleştiriyoruz. Evet, şimdi tablomuza geçelim. Elektron grup sayısı. Şimdi elektron gruplarını sayalım. Tekli bağlar birer grup. üç tane tekli bağımız var. Ortaklanmamış elektron çifti de bir grup. Dolayısıyla elektron grup sayımız dört olacak. Elektron grup sayısı dört olduğunda elektron grup geometrisi az önce söylemiştik. Tetrahedral yapı oluyordu. Tetrahedral yazalım. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı. Bir tane ortaklanmamış elektron çiftimiz var. Ona da bir diyelim. Şimdi ortaklanmamış elektron çiftimiz var ve e, tetrahedral yapımızı ona göre bir çizmeye çalışalım önce. Şu şekilde ve şurada da bir ortaklanmamış elektron çiftimiz olacak. Hatta onu şöyle gösterelim. Şu şekilde. Bunlar hidrojenler. Yine az önce yaptığımız gibi şöyle bir yapımız oluşacak. Bu da tetrahedral yapıyı oluşturacak. Fakat tabii yukarıdakiler e, C H dörtte olduğu gibi şurası bir atom değil. Burada ortaklanmamış elektron çifti var. Bu ortaklanmamış elektron çifti bağ elektronlarını itecek. Onu şimdi söyleyeceğiz. Önce VSEPR gösterimimizi yapalım.
Merkez atom A, uç atomlar X, üç tane uç atomumuz var. Bir tane de ortaklanmamış elektronumuz var ve A, X üç, E şeklinde göstereceğiz VSEPR gösterimini. Molekül geometrisine gelince, molekül geometrisi. Molekül geometrisinde demiştik ki daha önceden ortaklanmamış elektron çiftini kapattığımız zaman yapı bize molekül geometrisini veriyor. Çünkü ortaklanmamış elektron çiftimiz var. Elektron grup geometrisiyle molekül geometrimiz aynı değil. Ona bakalım şimdi şöyle. Bu da molekül geometrisi. Molekül geometrisinde yukarıyı kapattığımız zaman, şunları kapattığımızda oluşan yapı üçgen piramit olacak. Dolayısıyla üçgen piramitin şurada şeklini çizmeye çalışalım. Biraz sonra zaten göstereceğiz. Şöyle olduğunda şöyle bir üçgen piramit şekli ortaya çıkacak. Tabanda bir üçgen var. Tabandaki üçgenin her köşesinde hidrojenler var. Yukarıdaki ortaklanmamış elektronun olduğu kısımda piramidin uç kısmı olacak. Şimdi ideal bağ açısına bakalım. İdeal bağ açısı olarak bir tablomuz vardı ve o tablomuzda ideal bağ açısını tetrahedralde yüz dokuz buçuk derece aldık. Fakat bu yüz dokuz buçuk derece bu etrafındaki hepsinin bir e, atom olmasıyla mümkün. Şurası yüz dokuz buçuk derece ancak o zaman oluyor. Bunlardan bir tanesi ortaklanmamış elektron olduğunda N H üçte olduğu gibi bu ortaklanmamış elektron aşağıdaki bağ çiftlerini itecek. Dolayısıyla açı yüz dokuz buçuk derecenin altında kalacak. Bizim tablomuzda yüz dokuz buçuk derece almış. yüz dokuz buçuk dereceyi yazalım. Ama aslında açının yüz yedi nokta üç derece olduğunu da bilelim. Bu bağ açıları ile ilgili açıklamayı e, VSEPR gösteriminden ziyade hibritleşme konusunda daha güzel anlatacağız. Devam edelim şimdi. Altıncı olarak suya bakalım. Değerlik elektronu hidrojenin iki tane hidrojen var. Değerlik elektronu bir artı oksijenin altı.
sekiz tane elektron var. Oksijen merkez atom, hidrojenler daima uç atom çünkü. dört tane bağ elektronunu çıkardığımız zaman geriye dört tane elektron kalıyor. Hidrojenler dubletini tamamladığı için bu iki tane elektronu da oksijenin üzerine yerleştiriyoruz. Evet, şimdi tablomuza geçelim. Elektron grup sayısı. Elektron grup sayımız bir, iki, üç ve dört. Elektron grup geometrisi, elektron grup sayısı dört olduğunda elektron grup geometrisi tetrahedral olacak. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı bir ve iki. iki tane olacak. VSEPR gösterimi, merkez atom A, uç atomlar iki tane X iki, ortaklanmamış elektronda iki tane E iki şeklinde olacak. Molekül geometrisi. Hidrojenleri ve oksijeni şöyle önce bir tetrahedral yapıda çizmeye çalışalım. Şu bir tetrahedral yapının köşelerinde bulunacaklar ve biz molekül geometrisini çizerken buradaki e, ortaklanmamış elektronları yok sayacağız. Ona göre bir yapı belirleyecektik. Ona göre baktığımız zaman da bu yapı açısal bir yapıya sahip olacak. O zaman molekül geometrisi için açısaldır diyeceğiz. Yani bent olarak geçecek. Şurada ortaklanmamış elektron çiftlerini de şöyle belirtelim. Evet. Açı kaç derece? İdeal bağ açısına bakalım. İdeal bağ açısını yine tabloda yüz dokuz buçuk derece olarak alıyor. Elektron grup geometrisine göre alıyor bu açıyı ama ortaklanmamış elektron çiftleri şunlar. Hem ortaklanmamış elektron çifti ortaklanmamış elektron çifti itmesi, hem ortaklanmamış elektron çifti bağ elektron çifti itmesinden kaynaklı açı yüz dokuz buçuk dereceden küçük olacak tabii ki. Ve suyun açıları da yüz dört buçuk derecedir diyoruz. Şimdi bu üç tane gösterimi şöyle bir kıyaslayalım.
Metan, amonyak ve su. Bunlara baktığımız zaman üstteki şekillerin hepsi elektron grup geometrisi şekilleri, yani tetrahedral yapı. Bu tetrahedral yapıda metanın etrafında dört tane hidrojen atom var. Amonyağın etrafında üç tane hidrojen atom ve bir tane ortaklanmamış elektron grubu var. Suyun etrafında da iki tane hidrojen yapısı ve iki tane de ortaklanmamış elektron grubu var. Molekül geometrileri amonyak ve su için elektron grup geometrisiyle aynı olmayacak. Çünkü şurada bahsettiğimiz metan için bağ, e, bağlayıcı elektron çifti, bağlayıcı elektron çifti itmeleri mümkün bu aralarda. Amonyakta ortaklanmamış elektron çifti ve bağlayıcı elektron çifti itmeleri var. Fakat suda ortaklanmamış elektron çifti, ortaklanmamış elektron çifti ve ortaklanmamış elektron çifti, bağlayıcı elektron çifti itmesi var. Dolayısıyla açı giderek küçülecek. Metanda açı yüz dokuz buçuk derece, amonyakta açı yüz yedi derece, suda açı yüz dört buçuk dereceye inecek. Çünkü e, daha önceden de bahsettiğimiz gibi ortaklanmamış elektron çifti, ortaklanmamış elektron çifti itmesi en büyük. Ondan sonra ortaklanmamış elektron çifti, bağ elektron çifti itmesi ve en küçük olan da bağ elektron çiftinin bağ elektron çiftini itmesi olduğu için bu hepsinin, bu üç yapının da elektron grup geometri şekilleri aynı olmasına rağmen molekül geometrileri birbirinden farklı bu itmelerden kaynaklı. Şimdi diğer örneğimize geçelim. yedi diyelim. P C L beş. Değerlik elektronu fosforun beş artı beş tane klor var. Onun da yedi. kırk tane elektron yapacak. P C L beşi daha önceden zaten yapmıştık. Videolarımızda var. Oktetten sapma konusunda var. Şöyle kabaca bir yapıyı çizelim. on tane bağ elektronu var. Bu bağ elektronlarını çıkardığımız zaman otuz tane elektronu şöyle yerleştireceğiz uç atomlara. Evet, otuz tane elektronu yerleştirdik. Merkez atomun elektronu olmayacak. Şimdi tablomuza geçelim. Elektron grup sayısı. Elektron grup sayısı iki, üç, dört ve beş tane elektron grubu var. Dolayısıyla elektron grup sayısı beş olacak.
Elektron grup geometrisi. Bunu bir önceki videomuzda anlatmıştık. Bir kere daha hatırlatalım. Elektron grup sayısına göre elektron grup geometrisi belirleniyor. Ee, iki tane elektron grubu olduğunda doğrusal yapı, üç tane elektron grubu olduğunda üçgen düzlem, dört elektron grubu olduğunda tetrahedral yapı ve beş elektron grubu olduğunda da üçgen bir piramit olacak. Buraya da üçgen bir piramit yazalım. Devam edelim. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı. Ortaklanmamış elektron çifti merkez atom etrafında yok. Dolayısıyla buna sıfır diyeceğiz. VSEPR gösterilimi. VSEPR gösteriminde de merkez atom A, onu A ile gösteriyoruz. Uç atomları da X ile gösteriyoruz. beş tane uç atomumuz var. A, X beş şeklinde olacak. Molekül geometrisi. Molekül geometrisi ortaklanmamış elektron çifti sıfır olduğunda elektron geometrisiyle aynıydı. O zaman üçgen bir piramit olacak. Ve ideal bağ açıları. Şimdi bunun için şöyle bir şeklimize dönelim. Baktığımız zaman şimdi şeklimiz şu şekilde. Ortada şöyle bir üçgen yapı var. Yukarıda bir tane, aşağıda bir tane. Yani aslında ortada bir üçgen yapının şöyle çizmeye çalışalım. Şöyle bir üçgen var. Bu üçgenin üst tarafından ve alt tarafından bir piramit oluşturacağız şu şekilde. Bu üstteki piramit, bu da alttaki piramit. Ortada bir üçgen var. Üst tarafta bir piramit, yani taban tabana iki tane üçgen piramitin olduğunu düşüneceğiz bu yapıda, üçgen bir piramit. Burada bağ açılarına gelince bağ açıları yukarıda bulunan, şunu şöyle silelim. Yukarıda bulunan şu ve şununla o orta zeminde bulunan üçgen arasındaki açılar doksan derece. Şurada gösterildiği gibi. Fakat aşağıda bulunan üçgendeki şu, şu ve şunun kendi aralarındaki açılar da yüz yirmi derece. O yüzden diyoruz ki üçgen bir piramidin açıları için doksan derece ve yüz yirmi derecedir diyoruz. Üçgen bir piramidi şu şekilde çizmeye çalışırsak eğer şöyle bir fosfor var. Böyle üç tane klor var.
Yukarıda bir klor var. Aşağıda bir klor var. Ve ortadaki üçgene şöyle yapmaya çalışalım. Bir kere daha. Şöyle bir piramit. Bu şekilde bir piramit. Aynı piramitten aşağıda da var. Onu çizdiğimiz zaman şekil çok karışıyor. Onu çizmeyelim. İki tane piramit taban tabana olacak şekilde üçgen bir piramidi gösterebiliriz. Devam edelim. S F dört. sekizinci örneğimizde S F dört olsun. Değerlik elektron hesabı yapalım. Kükürtün değerlik elektronu altı, dört tane flor var. Onun değerlik elektronu da yedi. Buradan toplamda otuz dört elektron gelecek. Şöyle S F dört içinde bir iskelet yapı çizelim. sekiz tane bağ elektronunu çıkartalım. yirmi altı tane elektronu yerleştirelim. yirmi iki taneyi yerleştirdik. iki tane arttı. Onu da merkez atomun üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi elektron grup sayısı. Elektron grubunu sayalım. Merkez atomun üzerinde bir, iki, üç, dört tane tekli bağ var. Bir tane de ortaklanmamış elektron var. Dolayısıyla elektron grup sayımız beş. Elektron grup geometrisi. Elektron grup geometrimiz beş olduğunda üçgen bir piramitti. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı, bir tane ortaklanmamış elektron çifti var. Dolayısıyla onu da bir olarak alalım. Şimdi S F dört için bir üçgen bir piramit çizmeye çalışalım. Sonra molekül geometrisine geçelim. Şimdi ortada bir kükürdümüz var. Ve bunun şu şekilde üçgen bir piramidin üçgen kısmı var. Bir de yukarıda ve aşağıda olan iki tane bölüm var. Buralara dört tane flor yerleştireceğiz. Bir tane de ortaklanmamış elektron yerleştireceğiz. Bunları yerleştirirken şöyle bağ açılarına bakacağız. Örneğin şuraya yerleştirdiğimizi düşünürsek, buradaki ortaklanmamış elektronu buraya yerleştirdiğimizi düşünürsek, buradaki açıyla aşağıdakilerin açısı doksan derece. Yani şurada ya da şurada fark etmez. İkisi de aynı. İkisinin o e, orta zemindeki üçgenle yaptıkları açılar doksanar derece. Fakat biz şu üçgenin herhangi bir köşesine yerleştirirsek o zaman buradaki bağ açıları yüz yirmi derece olur. O yüzden E, itmenin en az olduğu şekilde e, yönlenmesi gerektiği için biz ortaklanmamış elektronu şurada bir yere, yani zemindeki e, bir yere yerleştirmeliyiz. Dolayısıyla burada, burada, burada ve burada florlarımız olmuş olacak. Evet, bir üçgen, bir piramidimiz var. Fakat bu piramidin e, tabandaki üçgenlerinden bir köşesi ortaklanmamış elektron çiftine ait olmuş olacak. VSEPR gösterimini de yapalım. Merkez atom A, uç atomlar dört tane, X dört, ortaklanmamış elektron çifti de bir tane, A X dört E şeklinde yapacağız. Molekül geometrisi. Molekül geometrisinde yine aynı şekilde ortaklanmamış elektronu şu şekilde olmadığını varsayalım. Onu kapatıyoruz. Kapattığımız zaman görüntü tahterevalliye benzediği için tahterevalli olarak geçecek. Onu da yazalım. Ya da seesaw olarak görebilirsiniz. Molekül geometrisi bu şekilde. İdeal bağ açıları. Şimdi ideal bağ açıları yine tablomuzda doksan derece, bir üstteki şeklimiz olduğu gibi P C L beşte olduğu gibi şuraları doksan derece ve buraları da yüz yirmişer derece almış. Tablo bu şekilde almış tabii ki. Bunu yazalım. Fakat düşündüğümüz zaman şuradaki elektron çiftleri buradaki bağların hepsini itecek. Evet, şimdi şöyle bir şeklimize bakalım. Buradaki ortaklanmamış elektron çifti şunlar hem yukarıda bulunan, düz bulunan e, florları itecek hem de aşağıdaki aynı kendisiyle beraber aynı düzlemde bulunan üçgenin diğer ucundaki florları itecek. Dolayısıyla şu zeminde bulunan, şurada bulunan florlar arasındaki açı yüz seksen derece olamayacak, yüz yetmiş üç derece olarak ölçülmüş. Yine aynı şekilde şuradaki açılarda yüz yirmişer derece değil, yüz iki derece olarak ölçülmüş. Bunu evet bu şekilde alıyoruz ama tekrar belirtelim. Bu bağ açılarını daha doğru bir şekilde hibritleşme olayında anlatacağız. Şimdilik bu şekilde kabul edelim. doksan ve yüz yirmi derece olarak zaten tablolar kabul etmiş. O şekilde de bırakalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.